Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 2 mobil versiyon oynuyoruz. PC versiyonu oynayamayız. Benim bilgisayarım yok. Abimin var ama abim de vermez bu oyuna o kadar para. Şimdi arkadaşlar, hiç kaybetmeden videomuza başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın diyoruz. Ve hızlı bir şekilde burayı da skipleyelim. Asıl ben buradan kaçmaya çalışıyorum. Ama kaçamıyorum. Buradan kaçmalıyım. Poppy'yi satacağım dedim. Ama izin vermiyor. Nereye kaçtın Poppy? Seni ben satacağım ben. Paranı ben alacağım. Huggy Wuggy öldü. Ona bir şey diyemedim. Ona bir şey yapamadım. Ama buraya ihtiyacım var sana. Buraları da iyi biliyorum. Tam buraya gelmeden önce kasetleri izledim ve öğrendim. Şimdi Huggy Wuggy seni satamadık lan. Lan sen konuşuyor musun lan? Neyse. Çekilin lan siz de. Tokadı yerseniz alın. Böyle hızlı hızlı gidelim ya. Fabrikadan artık çıkacağım. Poppy'yi de alıp. Aa, altın varmış burada. Çekil lan. Lan. Ah. Oh. Geldik de. Şimdi ne yapacağız? Lan!
Oh, sorry.
Sorry. Pardon. Çok özür dilerim seni korkuttuğum için.
Ne? Bir şey değil canım papim benim. <laughs> Yani kesinlikle ben seni alıp satmayacağım yani. <laughs> Okudumun papisi. Ben seni illa elime geçireceğim. Heh, yaptım lan. Hadi hadi. Ne alkışlıyorsun?
Bravo. Yaptın. Bye bye.
Bir daha mı yapayım? Bir daha mı yapayım? Onu mu istiyorsun?
Ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun lan?
Bye bye.
Köpke.
Sen de kaç. Hadi bakalım. Seni benden izliyor olacağım.
Ya ben niye buraya tutamam lan? Oradan mı çıktın? Ağzını kırdım bunu. Ay aa düştüm ya. En zor yerleri bana veriyorsun Poppy. Sen evinde yatıyorsun ama. Neyse. Lan.
Hey, I'm up here.
Hey, I'm out here.
Bekle. Geliyorum geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Tamam geliyorum lan geliyorum. Aa, ama gelemiyorum.
This way.
Aa buradan geçeceğim.
This way.
Ulan Poppy, ulan Poppy. İşimi de zorlaştırdın ya. Allah Ekber. Ay ay. Oh, Poppy'nin sesi bayağı güzel. Çok güzel şarkı söylüyor ya. Poppy! Poppy!
Listen, I'm going to need you to trust me.
Ne yapıyorsun?
Lan!
Mami beni kaçırdı.
Lan! Hayır! Lan niye olmuyor? Aa. Ah. Ya. Niye olmuyor ya? Aa. Oldu be. Lan. Heh. Yaptım lan. Unuttum ya. Aslında biliyordum da. Aha. Lan Poppy. Poppy sen mi alıyorsun lan? Oh. Sen kimsin lan?
Isn't this exciting, Poppy?
Sen kimsin? Konuş lan.
Ben Mami'yim.
Mami mi?
Evet. Poppy'nin annesiyim.
Lan kızını ne yapıyorsun?
Poppy'yi sana salmam.
Poppy bana ne sanmıyorsun lan? Köpkeğe ver lan. Ben onu...
Senin elini çalarım ama Poppy'yi salmam.
Ne, o sen Huggy Wuggy konuşmuyordu. Sen Huggy Wuggy'nin de mi annesisin?
Evet, ben Huggy Wuggy'nin de annesiyim. Huggy Wuggy'yi öldürdün sen.
Huggy Wuggy'yi geri ver. Ben onu satacağım. Poppy'yi de ver. Poppy'yi de satacağım. Ben onlardan para kazanacağım.
Çocuklarımı satamazsın diyorum sana.
Loves that idea, Poppy.
Ah, seni de satacağım lan.
Poppy'yi satamazsın.
Seni satacağım asıl. Sen çok iyi para edersin.
Beni de satamazsın.
Sen çok iyi para edersin.
Satamazsın beni.
<laughs> Seni satacağım.
Beni satamayacaksın diyorum.
Seni satacağım. Ne geliyorsun lan? Korkunçsun. Köpke. Gel lan buraya.
Hiç korkunç değilim.
Gel lan. Oğlum
Ve ne yapıyorsun?
ağzını kopartırım. Nereye kaçıyorsun lan?
Bye bye.
Adam gibi gel lan. Düello gel düello. Korkak.
Ne?
Tut tut tut. Poppy benim elimde. Poppy benim elimde. Poppy benim elimde.
Aa! Tüm oyuncaklar eziyet çektiriyor.
Aha.
Ha, burada şey var galiba. Aa, altın var. Aynen, altın alalım. Onları da satacağım. Onlardan da para alacağım. Ne?
Herkes Renk.
Ne diyor lan? Lan burada bir şey var.
Morgels. Yani Kore. Ha ha. Şimdi benim en korkunç oyunlarıma geldi.
Ay. Ah. Ah. Bu ne lan? Oğlum bunu da ben satarsam var ya. <laughs> Lan niye giremiyorum lan oraya? Buraya mı gireceğiz illa? Ha, burada merdiven var. Ben bunları da satarım. Güzel bir ev, güzel bir araba alırım ya. Direkt bu fabrikayı satarsam çok güzel olur. Ay, niye gidemiyorum ya? Heh. Lan oğlum. Heh. Oh. Lan. Ya ben ellere de satacaktım zaten. O şerefsiz. Mami midir ne boktur. Elimi çaldı ya. Burada galiba yeni el yapacağız. Şunu düzeltsene ama. Galiba bu el daha pahalıya geliyor. Hadi bakalım, gel bakalım. Oh, daha pahalı eller gelsin. Pahalı eller de gelsin. Buradan çıkmak istiyorum artık. Hızlı her şeyi satmalıyım. Oh, şuradaki yapım aletlerini de satmalıyım. Boya mı yok? Ne demek boya yok? Boya mı alacağız şimdi bir de? O boya kaç para eder ya?
Canım acıdı. Gel şuraya gel. Boya Allah'tan varmış burada ya. Olmasaydı bize o kadar parayı nereden bulacaktık? Ay. Ah. Oo. Boya olunca ne değişiyor yani? Elektrik gücü boyayla mı geliyor? Bu ne ya? Bu ne ya? Ver elimi. Aha, gidiyorum. Elim çok havli. Ah, nereye geldim? Oo. Buraya mı geldik?
Know when your birthday is. June 28th.
Girelim bakalım. <laughs> Buradan bir şekilde çıkmalıyım.
Welcome to Musical Memory.
Çıkmalıyım.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Ne diyor lan? Bakalım. Müzikal memory beynimizi kontrol edecekmiş. Renkleri mi tahmin etmeye çalışacağız? Lan yukarıda ne var öyle bir bakayım. Bu ne oğlum?
A sequence of colors will be shown.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
You must recreate the exact sequence using the buttons around you.
<laughs> Ay geri resim de geldi ya. Ay, aldık elektrikleri.
Bunzo will slowly lower toward you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Ay şurayı niye açamıyorum ben ya? Ne kadar saçma.
Input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over.
Ben niye yapamıyorum?
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Aa!
That's all. Good luck.
Onunu satayım. Bu ne amına koyayım ya? Lan gitti.
Oh, isn't it amazing?
Ananı satayım.
Mommy hasn't seen up and running in years.
Ödüm koptu lan.
Mommy can only imagine how Bunzo must be.
Hani şu yukarıdaki yaratık mı beni kovalayacak anasını satayım.
Such a long time been able to
Ama ben onu da satarsam <laughs> çok güzel paralar gelecek.
Bir şöyle
Lan konuş lan oyuncak.
little Hello.
Adın ne lan senin? Adın ne lan senin oyuncak?
benim bazı bana adım.
Bence Bunny mi? Ada bak. Baha bulu diyor.
Yellow.
Blue, yellow.
Blue, yellow, green.
Blue, yellow, green. İngilizcem çok iyi.
Blue, yellow, green, Red.
Mavi, sarı. Tamam. Bu böyle. Bu da böyle.
Blue, yellow, green, red, green.
Yeşil. Bir daha yeşil olacak. Hadi.
Round two.
İkinci tur.
Red.
Red.
Red, red.
Red, red.
Red, red, red.
Red, red, red. No, no. 3, 3x.
Red, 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 green.
Bir daha.
Red,
3, 3 kırmızı, 1 yeşil. Hayır. 3 kırmızı, 2 yeşil. Ya 2x, 3x falan yapmayın ya.
Red, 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 green, green, violet.
İki tane de yeşil. Violet. Evet. Üçüncü tur.
Round three. Red.
Evet.
Red, white.
Red, white.
Red, white, green.
Red, white, green. Tamam.
Red, white, green, orange.
White, green, orange.
Red, white, green, orange, red.
Red, white, green, orange, red.
Red, white, green, orange, red, red.
Red, white, green, orange, iki kere red. Oh be, şu turda bitti.
Round four.
Dördüncü turdayız.
Blue.
Blue.
Blue, J.
Blue, J.
Blue, J, heart.
Blue, J, kalp.
Blue, J, heart, yellow.
Bu blue, J, kalp, sarı.
Blue, J, heart, yellow, I.
Blue, J, yellow, 2T.
Blue, J, heart, yellow, I, smiley face.
Bu böyleydi. Ha, sarıydı, sarıydı. T. Gülümse. Lan ne oluyor?
Round 5.
Ya Bunny beni öldürmeyeceksin değil mi beni?
Öldürmem, merak etme.
What? Oh. Oh. Bitirdim. Allah'ıma şükür.
That's no fun.
Oh, oh, oh.
Such a splendid
Oh. Ne oldu lan? Köpke. <laughs> Bot, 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 bot. Anca oyuncaklarını vurdurursun ha. Kendin bir bok yapamazsın. Bot. Lan hadi kendin bir şey yap. Hadi kendin bir şey yap bot. Yapamazsın ki.
Seni bir tur daha kovalayabilirim.
Bir tur mu? Lan sen beni kovala var ya. <laughs> Gülmekten ölürüm ama şakayım. <laughs>
Kovalarım bak.
Bokumu kovalarsın. <laughs> Bot. Neyse. Ya arkadaşlar bu mami oyuncaklarına güveniyor ya. Ya bu oyuncakları taşımaz onu. <laughs> Arkadaşlar bu mami çok korkak ya. Karşı karşıya gelsin bir tokatlayayım onu da. Hiçbir şey yapamaz bana. Lan. Mami'nin sinirli sesleri geldi sanki. Bir de Banzi Bunny'nin bir şey geldi. Ne? Play car. Ana sınıfı diyor. Lan nerede lan o şey? Nerede lan? Nerede? Heh, buradaymış. Gel sen şöyle gel. Hadi ya, hadi ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Gel artık tokatımı yiyeceksin. Ah. Buraya kadar götüreceğiz bunu. Ah. Çıktım lan. Nasıl bir yerde burası? Burası yapalım hadi. Burayı da biliyorum. Burayı da öğrettiler bana.
Burayı da gayet iyi biliyorum. Her yeri iyi biliyorum. Bana her yeri öğretti. Ama burayı öğretmediler. Nereye gidiyorum lan? Bu kasetler olmasaydı var ya ben bu fabrikada hiçbir şey yapamazdım. Aha. Oh çıktık ya. Şöyle oh.